Ben Baran ve bugün sizlerle Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yok.
O videoyu bitirir bitirmez hemen bu videoyu başlattım. Hadi hemen eşyaları al. Kaç.
Sen yazmadın değil mi Game Rule?
Yok.
Bekle lan beni. Senin yüzünden videoya başlamayı unuttum.
Benim yüzümden.
Evet. <laughs>
Hemen hatta. O yıldız.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Baran'la muhabbeti kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yavaşlarda yavaş videolarını izliyorum da ne dediğini anlamıyorum videolarda.
Böyle bunu diyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Arda Arda'nın yeni hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bla bla bla.
Niye hiç adam akıllı başlamıyor?
Orkun Işıtmak gibi. Hadi Orkun.
Ayda. Arda, ne yazmam gerekiyordu o şey için?
Evet. Gamerule Keep Inventory True.
Slash slash game slash game slash game.
Bir dakika arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne? Ne diyorsun?
Ya ne yazmam gerekiyor akıllı?
Eşyaların gitmemesi için mi?
Yok, ölmek için.
Bir dakika dur.
Sen arkadaşa yazarsın, ben arkadaş Face'ten bakarım, hadi yaz bir. Arkadaşlar
Slash söylüyorum.
tamam.
Slash Gamerule Gamerule birleşik
Slash game rule, tamam, gamerule
boşluk
boşluk
KEEP 2 E ile
K E P, tamam.
birleşik inventory I in yaz ve tori boşluk boşluk
Ve Tori. Tamam ya. Tamam, boşluk
TRUE
T R U E.
yolla.
Bak, slash gamerule keep inventory birleşik mi?
Oldu mu? Keep inventory birleşik. True ayrı.
True E T R U E.
Aha.
No game rule called yazıyor.
O zaman bir de true yazmadan dene. Ben Minecraft oynarken öyle yapıyorum eşyalarımın gitmemesi için.
Yine aynısını söyledi.
Gamerule boşluk KEEP inventory.
Inventory nasıl yazılıyor onu bir söyle. Invent T O R Y.
Ben şimdi sana Google Artı'dan yazsam bakabilecek misin?
Direkt Face'ten yaz.
İyi.
Eşyalarım mı azaldı benim? Heh. Tamam. Canımız full en azından. Daha Iron Big Sword öldü. Yenisini yapmak lazım da yapacak demir yok. Bir saniye.
Attım.
Bir saniye.
Onu yaz.
Olmuyor. Olsun, bir şey olmaz. Biz şimdi gidip şurayı temizleyelim. Hayda.
Ne oldu?
Abi yok ya, yok. Şimdi hemen tahta kesmem lazım.
Hepsi gitti mi?
Hayır ya. Pickaxe lazım.
Şey oldu mu game rule dediğim?
Hayır. Olmadı da önemli değil. Nasıl diyor? Şöyle. Şöyle girelim şuraya.
Ah. Hexxit'i yükledin mi? Bakayım.
Hala video çekiyorum. Nasıl yükleyeyim Arda ya?
Sen hepsini birden şey yapa yapa yüklüyorsun değil mi? Sayfa aça aça.
Evet. Hayır ya. Hepsini bir anda aynı sayfada yükleyebiliyorsun.
Hmm. En son bir hafta önce video yüklemişsin.
Aha boss var bir tane galiba. Bu hayır.
Kule bastın mı?
Kılıcımı aldı. Şerefsiz. Kılıcımı aldı ya.
<laughs>
Hayvana bak. Boss dedik. Görün bir şey yaptık ama kılıcı aldı. Şerefsize bak.
Daha lafı söyleyemiyor.
Hayır söylesem videoyu yani
Salak, onda kötü bir şey yok ki.
hayır.
Büyümüşsün dedi, bir yerimize bastık. Öyle bir şey o da. Tam ben de bilmiyorum.
Hayır başka bir He.
Güvenemiyorum yani.
Ben de güvenemiyorum. Bağrımıza bastık galiba. Ula canım
Bir dakika ben sorup geleceğim, bekle.
<laughs> İşsiz misin oğlum? Bekle. Tamam. Artık beni tanıyamazlar. Ben de onlardan biriyim. Evi de bulabilirsek. Orada değil. Buralarda bir yerlerde olacak. Aha gitti harbiden çocuk. Çocuk gitti çocuk. Çocuk gitti çocuk. Çocuk.
Büyümüşsün dedik. Böğrümüze bak. Ben internetten bakacağım ya.
Kime sordun?
Anneme. Hemen sorabilirim. Balkona çıkıp bir atasözü vardı biliyor musunuz mu dedim. Büyümüş.
Abi.
Büyümüş.
Boss yok şu an. Ha? Gel lan. Köpek.
Ay bilet.
Ne oldu lan?
Ben büyümüşsün dedik, böğrümüze bastık ya aman. Ben de güvenemiyorum şimdi. Ya bak o çocuk nasıl söylüyor bana?
Ben bağırırım.
Yani güvenemiyorum. 500 TL gitti. Gitti. 500 TL gitti gitti. <laughs>
Şu an beni tanıyamazlar dedim, tanıdılar ya.
Kim?
Adamlar beni tanıyamaz, zombiler beni tanıyamaz dedim ama tanıdılar.
Olabilir.
Çok güzel,
Balan nedir? Baran.
oraya çok güzel işte şey adapte olmuştum. Kafama zombi kafası geçirmiştim.
Baran.
Ne var?
Şey, sen hiç kule gördün veya bastın mı?
Vallahi şu an kuleye basıyorum yani.
Üst katına dikkat et. Ya 150 ya da 280 ya da 350 canlı bir golem var.
Biliyorum. Biliyorum. Orada en üstüne çıkmadan hemen ineceğim.
Şeyleri biliyor musun? Walker'ları.
He evet, zırhlı hayal.
Herobrine gibi gözleri mavi.
Evet. Hatta hatırlıyor musun? Sen oynarken görmüştük.
Baran ben kuleye basmadım ki Walker'ların yerine.
Kule illa kulelerde bir şey yok ki.
Walker'ların kulesi yok ki. O da evler gibi bir yeri var.
Evet işte. Köy gibi bir yerde evdeler.
Aynen. Ama chestlerden harika şeyler çıkıyor.
Evet. Şimdi çok korkuyorum. Çünkü gitsem ölürüm. O yüzden bir şey yapalım.
Hayda. Lan alt tarafı 7 dakikalık bir video çektim.
Ben bir dakika yaptım. Aa bekle Arda Arda.
Hı.
Yok bir şey yok. Introyu
Ya sen beni niye çaldın?
Ne?
Yok bir şey.
Arkadaşlar bu videoda intro olmayacak. Çünkü şey ikisini aynı zamanda çekiyorum. Introyu koyacak şey yani. Koymayacağım ona.
Vakti yok.
Hayır ya. Bölüm 1 ay Hexxit bölüm 1 part 2 olarak yapacağım yani. Devamı olacak bu. O yüzden introyu koymayacağım.
He.
İkinci bölümün introyu koyacağım. O mantıkta.
Anladınız mı?
Senden mi geldi o?
Çan ses mi?
Hı hı. Benden de gelmedi.
Neyse.
Baran bak bana. Şapkama bak. Nasıl güzel mi?
La Arda. Bir şey söyleyeceğim de çok belli oluyor he. <laughs> Havada şapka çeşitliyor çocuk ya. Neyse biz devam edelim.
Ayıp ettin, beni kaybettin.
Hiç bulmamıştım ki.
Yani bak ben 70 yaşına gelmiş bir profesörüm.
Za.
Yani lütfen.
Sen de 11 yaşında daha yeni girmiş bir tane çocuksun.
Sen 1000 yaşındasın sanki.
Hayır. Ama 11 yaşında da değilim.
Ya ben bu pastayı yemem. İyi köpek çıktı. Köpeğimize yapıyor.
Yok abi yok ya.
Ana!
Ne oluyor?
Gözlük geldi la bir anda. <laughs>
Ne yapıyor acaba la bu?
Hey,
<laughs> Oh. Neyse.
şey yapıyorum lan.
Anladım zaten, baktım. Allah neyse.
I am the king. Sana da yapabilirim aslında.
Sakın. Sakın.
No. Yanlış oldu.
Aha. Bu neymiş?
Bugün benim doğum günüm. Woohoo.
Hayır değil.
Evet Baran. Ne aldın?
Ne?
Doğum günüme ne aldın?
Ya.
<laughs> Bak Baran.
<laughs> Melek olmuş.
Ben. Aa öldüm. Ölen bir melek. Melek dediğimde aklıma hep Melek teyze geliyor.
Aa, aynen he. Aklıma o da benim aklıma da o geldi. Ne yapacaktım ya?
Aleyna nasıl yapıyordu? Kardeşine nasıl koyuyordu? <laughs>
<laughs> Kardeşine vurdu mu indiriyordu he.
Aleyna'yı nasıl korkutuyorduk lan maskeyi takıp? Sende vardı ya bir tane.
Evet. Ödümü kopmuştu kızın. Ağlayarak annesinin yanına gitmişti.
<laughs> Oğlum sus lan, bir kolay çekmedin bana.
Ne var ya, annesine kızmıştı ama. Var ya. Kardeşini nasıl kapatmıştı.
<laughs> Hani biz size gelmişler diye biz de size dedik, oyuncaklarını kırmıştık.
Aynen. Oyuncak kırmıştık, sonra kaçmıştık. Sonra da demişti ki ağzına sokup kırdı.
<laughs>
<laughs>
Yok ama o kadar daha çocuğun bir tane dişi çıkmamış.
Çıkmıştı oğlum, saçı falan vardı.
Aynen lan.
Saçı bile vardı yani.
Yani neyi?
Saçı.
Ben de şeyi var sandım.
Oha.
Şey. <laughs> Baran.
Ne var?
Yani şimdi burada Karayip korsanları var. Ha?
Hayır mal çocuk ya.
Tamam mı?
Gözünü de kapatmış.
Yo.
Ya hadi elmas çık ya. Boss aldı zaten kılıç.
Mr. Bean.
Lapis lazuli.
Lapis Lazuli'nin. Sen git.
He,
<laughs> Diye gülünür mü lan?
Arda sen işsiz misin?
Baran. Yani şimdi güvenemiyorum.
Güvensen zaten.
Baran arkama bak. <gasps> Aa.
Ben kafan gitmiş.
Kafam mı?
Evet. Çünkü acıkmışsın.
Ne oldu?
Acıkınca kafa. Bak Redstone'un bile altına geçti ama hala diye yok. Zaten diamond bulsam bile alamam.
Niçin?
Çünkü iron pickaxe'im yok. <laughs>
Aferin.
Şu an
I'm a man nigga.
beni de görüyorlar. Ama şu an göremiyorlar. Neyse. Biz devam edelim.
Cırcır böceği sesi açtım. Midem ağzıma geldi.
Bakalım video ne kadar olmuş.
Kapı çaldı Baran.
17. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir sonraki video daha eğlenceli olacak. Çünkü Iron bulmuş şekilde dönmeyi planlıyorum. Daha doğrusu bulmayı planlıyorum. Hadi bye. Alkışa gerek yok.
Nasıl bitirdim?
Alkışa gerek yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.